Şimdi Halit orada gizlenmiş durumda, soruları yok. 2005 yılında bir şair Pelin Hanım, Pelin Özer, Latife Tekin üzerine bir çalışma yapıyor. Biyografi ama bu. Biyografide soru yok. Hiç bilmiyorum denk geldi mi size? Bana çok orijinal gelmişti. Hatta kendi kendime dedim ki ya bu ne güzel roman olur. Yani biri hiç böyle soru varmış gibi hissetse de roman yazılsa, Murat Gülsoy beni duymuş herhalde. <laughs> Bu romanı yazdı.
Yok, yapılan bir şey o yani şey değil.
Dolayısıyla ya bu benim çok hoşuma gitmişti. O fikir çok hoşuma gitmişti. Şimdi yani Vasıf'ın kendi içinden bir şeyler anlatması evet bizi çok şey yapıyor, kendisine çekiyor. Ama bir taraftan da Halit'le olan ilişkisini ben sormak istiyorum. Yani ikili bir şey var. O hikayesini anlatıyor, onun resmini çiziyor. Halit'i saklamanızın nedenlerini önce öğrenelim, sonra bir şey daha soracağım bununla ilgili.
Önce saklı değildi. Yazdım tabii, onun soruları vardı ama ondan sonra yazdım, ilerlettim.
Evet.
Aslında sadece başta söylediğim gibi bu nereden çıktı? Bir sergi fikrinden çıktı. Sergi olsun bu kitap, sergi malzemesi olsun.
Arada galeriler var çünkü zaten.
Koydum galerileri ama söyleşi bunlardan biriydi. Başka metinler de olacaktı, ana metinler, mektuplar, günlükler, ne bileyim gazetede çıkmış uzunca bir yazı.
Onları iptal ettiniz o zaman. Ya da
Şimdi şöyle yazıyorum, yazıyorum, yazıyorum. Vasıf o kadar bir süre sonra sesini duymaya başlıyorsunuz ve o kadar baskın hale geldi ki hep kendinden bahsettiriyor. Yani hep konu oraya geliyor. Sonra tamam dedim ya, lanet olsun, onlara hiç gerek kalmadı. Aslında her şeyi anlatıyor, anlatabiliyor zaten. O zaman dedim böyle parçalı bir yapı olmasın. Tam tersine böyle sadece o galeriler olsun ve artık Halit'in sesine de gerek kalmadı. Çünkü o biraz okuru da şey yerine koymak gibi, yani zaten cevaptan belli oluyor ne sorulduğu.
Anlaşılıyor.
Ya da bazen de merak etsin, belki de terslendiği zamanlar oluyor, yani bir ters alıyor falan. Çünkü şey, ya orada kurarken şu 1967'deyiz, Ağustos sonuna doğru başlıyor, Eylül, Ekim, Kasım gidiyoruz böyle, Kasım aralığa doğru. Bir yandan o zaman akıyor. Ben o zaman nereden takip ediyorum? Gazete arşivlerinden. Cumhuriyet Gazetesi'ne aboneyim ben mesela. Bütün istediğim yıla giriyorum. Gün gün neler olmuş? Maç oluyor. Maçta 40 kişi birbirini öldürüyor falan. Şimdi deprem oluyor, bilmem ne oluyor, şu oluyor, bu oluyor. Ya da işte uzaya bilmem şey gitmiş falan. Neyse, bütün bunlar onların gündemi aslında. Nasıl ki biz bugün şimdi buluşsak herhangi bir şey için ama dışarıda işte bir operasyon olmuş, bir bilmem ne olmuş, bomba patlar. Bir önce ondan bahsederiz değil mi? Ya da o da bir şekilde sızar gündemimize. Onu niye çalışıyorum? Çünkü 1967 benim doğduğum yıl aslında. O yüzden onun içinde gezinmek de hoşuma gidiyor. Neyse işte o bir yandan o akıyor, bir yandan da kendi zihninde bize geçmişten bir şeyler anlatıyor. Onu birazcık kronolojik yaptım ama çok da yapmamaya çalıştım. Gidiş gelişler olsun ki bir dinamizmi de olsun. Yoksa çok şey olurdu yani, sıkıcı bir kitap olurdu bana göre. Bir yandan da o zaman dilimi var. Şimdi belki fark etmişsinizdir. Mesela geçmişe döndüğünde Ne bileyim ben daha eski bir zaman anlattığında dili değişiyor hafifçe.
Evet, Fransızca terimler giriyor.
Ha, ama Fransa'yı tabii ki Fransızca kelimelerle hatırlayacak önce ama işte dün olan olayı ya da işte yemek bir kalsaydın dolma yiyeceğiz derken bugündeyiz artık, başka bir dil kullanacak.
<laughs> Evet.
Öyle bir çalışma oldu. Yani dil üzerine de böyle düşünmemi sağladı.
Hı hı. Ama işte bu anlatılma sürecinde, yani 1967 yılına dönersek Halit'in sesini duymadığımız için o süreçte yaşananları çok bilemiyoruz.
Duyacaksınız yakında.
Duyacak mıyız? <laughs> Bu güzel sürpriz oldu.
Sürpriz.
Dolayısıyla yani biz orayı çok şey yapamıyoruz, bilemiyoruz Halit'in ne yaşadığını. Ama bir taraftan Halit'le de çok güzel bir diyalog kuruyor. Yani artık bir bağ kurmaya başlıyor. Çünkü yaprak dökümü gerçekleşmiş, en sevdiği insanlar ölmüş, gitmiş.
Bir tane cazip bir adam geliyor her gün. Ne güzel yani biraz sonra.
<laughs> 30'lu yaşlarda yakışıklı bir adam.
Evet.
Ve ben ilk kez resmin o özellikle yüzünü tarif ediyor ya. Tarif ederken ya bir dakika dedim, ben hep şey derdim, edebiyatı hep üstün olarak gördüğüm için bir dakika resim de çok iyi bir sanatmış <laughs> demeye başladım. Dolayısıyla yani burada sizin resimle de ilgilendiğinizi bildiğim için orayla da ilgili bir soru sorayım o zaman size. Yani soracaklar.
Başka soru sormayacaklar arkadaşlar.
Arkadaşlar soracaklar. Ben son sorum olsun mu benim?
Ha, devam tamam.
Sizlerden de alalım. Olur mu?
Tamam.
Evet. Sorumu tamamlayayım, sonra size şey yapalım, söz hakkı verelim.
Tamam.
Resimle olan, edebiyat ve resim ilişkisiyle ilgili düşüncelerinizi alayım.
Vallahi yani resim de ben yapmayı seviyordum, izlemeyi seviyorum, çok da önemsiyorum, çok da hoşuma gidiyor. Resim sanatı üstünden sanatı anlamak benim için daha çabuk oluyor. Mesela modernizmi anlamak edebiyat metinleri üzerinden belki bir parça zor, sınıflandırmak ama resim sanatı üzerinden çok daha kolay. Çünkü çok daha net bir şekilde değişimi görüyorsunuz.
Hı hı.
Yani realist bir betimlemeden, yani fotoğraf gibi diyelim. Yani gerçeğine birebir benzeterek yapılmış bir resim var. Bir de tam tersi bir bakıyoruz ki bu diyor manzaranın resmi değil, manzaranın bende bıraktığı izlenimin resmi.
İzlenim.
Şimdi izlenimcilik dediğimiz zaman edebiyatta da var izlenimcilik ama bunu bu kadar anlatabilmek, resmi koyduğumuz zaman ha şimdi anladım, biraz bak bulanık, hızlı yapmış çünkü ondaki izlenim. Yani kafanın içini yapmaya çalışıyorlar ressamlar modernizmde.
Hı hı.
Dolayısıyla edebiyatta da aslında benzer bir yere gidiyoruz. Bilinç akışına bakıyoruz, daha iç dinamiklere bakıyoruz. Modernist edebiyat bize onu getiriyor falan. O yüzden resim sanatı her zaman benim için böyle bir zihin açıcı ve ilham verici oldu.
Hı hı.
Ondan çok şey öğreniriz. Zaten edebiyat için de tasvir nedir? Kelimelerle resim yapmak aslında bir anlamda. Ama edebiyatın üstün olduğu taraflardan bir tanesi de beş duyu birden harekete geçirebilmesi, bizi oraya götürebilmesi. Resim de yapabiliyor ama beş duyumuzu harekete geçiremiyor. Yani sadece görsel olarak biz şey yapıyoruz ama edebiyatın yarattığı bir başka yanılsama da hiçbir zaman yapamayacağımız bir şeyi bize vermesi, başkası ne düşünüyor?
Görsel.
Başkasının aklından ne geçiyor? Hiçbir zaman bilemiyoruz. Ne çocuğunuzun, ne sevgilinizin, ne yanınızda oturan insanın, değil mi? En mahrem anlarda sorulan o sorunun aciziyeti, değil mi? Acizliği. Ne düşünüyorsun? Çünkü tamamen biri olamadık. Bir olmak ne demek? Ne düşündüğüne de beni ortak et. Bu mümkün değil ama edebiyat bunu yapıyor. Edebiyat hatta bunu öyle bir yapıyor ki biz gerçekten bir katilin zihninin içinde dolaşıyoruz Suç ve Ceza'da. Onun acısını, nasıl vicdan azabı çektiğini, nasıl deliliğe yaklaştığını ve bunu deneyimlemek neyi bize sağlıyor? Kendi dile dökemediğimiz içsel süreçlerimizin birer karşılığı olabileceğini, bizim de eşsiz insanlar olduğumuzu hissettiriyor. Yoksa sadece orada olup biten ilginç olaylar değil. O yüzden de edebiyat oraya başka bir yerden bizi bağlıyor. O yüzden ölmez. İstediği kadar sinema çıksın, video çıksın vesaire. Hepsi ayrı ayrı verimler, getiriler ama edebiyatın böyle bir çok büyük bir kuvveti var. Çünkü dili kullanıyoruz. Dil uzaktakini, burada olmayanı hayal ettiren bir şey. Diğerleri hepsi bir aracı kullanıyor. Burada ise doğrudan çok soyut bir şey yapıyoruz. Tabii ana dilde bu çok önemli.
Yapılırsa.
Tabii ve dili iyi bilmemiz lazım. Yani ana dil dediğimiz zaman da yani herkes ana dile yeterince hakim mi? Değil. Yani ne zaman ki iş ilanlarında çok iyi derecede Türkçe yazabilen, okuyabilen, konuşabilen insan arıyoruz çıkar. O zaman belki biraz düze çıkarız. Çünkü kimsenin önemsediği falan yok yani. Ama İngilizce bilsin, İngilizce bilsin de Türkçe konuşamıyorlar hiçbir şekilde. Yani insanlar yazışamıyor, anlatamıyor. Biz mesela bir sürü şirkette şimdi arada yazışıyoruz. Eğitim istiyorlar falan. Gönderiyorum ve metni okuyamıyorlar, anlayamıyorlar. Metinde yazıyor diyorum. Mesela bizi bilmem ne söyleme. Metnin 3. paragrafında yazıyor. Yani şimdi bu çok acı bir şey tabii. Yani başka bir yere savruldu konu ama soruları alalım nasıl olsa.
Biz de okulda aynı şeyi yaşıyoruz sorular <laughs> sorarken maalesef. Evet, söz sizde. Soruları alalım. Buradan sanki bir parmak mı kaldı?
Yani benim birçok soracağım konu zaten siz sordunuz hocam. Bize çok şey bırakmadınız ama kitapta böyle dikkatimi çeken çok güzel şeyler de var.
<laughs> Fırsat vermedim.
Mesela ben bir okul öncesi öğretmeni olarak, aynı zamanda eğitimci olarak orada ressamın ilk böyle resimle karşılaştığında işte o kıssada o bir şehzade hikayesi, orada onu bir korkutmaları vesaire, orada o çocuğun girdiği onu çok güzel vermişsiniz gerçekten. Orada çok etkilendim. Bir de şeye çok dikkat ettim okurken, sürekli bu resimlerimin çöp olması, işte öyle bir kaygı var yani, hani ürünlerim evet tamam ben çok iyi bir ressam olamadım, belki çok değerli yerlere satılmadı ama olanlar oldu çok şükür. Fakat olmayanlar ne oldu, çöp mü oldu, işte şu mu oldu, bu kaygıyı da çok güzel vermişsiniz orada. Yani ürün üreten Bütün ressam olsun, işte müzisyen olsun, yazar olsun hepsinin böyle kaygısını da orada çok güzel vermişsiniz.
Sanatlar eşit değil.
Evet, değil, maalesef değil.
Maalesef değil. Yani hele malzemeye dayalıysa, performansa dayalıysa onun nasıl yaşayacağı, nasıl aktarılacağı, kaybolmadan nasıl muhafaza edileceği bir problem. Edebiyat en şanslılarından biri. Bir tane bile kalmış olsa bir yerde birisi bulur onu milyonlarca çoğaltabilir ve hiç kimse de demez ki ya bu sahtesi bunun. Öyle bir şey yok. Ama resim bir tane, heykel bir tane. Tiyatro oyunu oynadınız bitti gitti. Yani hafızalarda kalacak.
Sahnede kalır.
Müzik yine notaları var. Sonuçta kayıt meselesi orada çok önemli.
Hı, çok önemli.
Tabii şimdi resim en azından basılabiliyor. Yani onu da birebir kopyalıyoruz ama Vasıf'ın tabii döneminde 1967'deyiz unutmayalım.
Tabii basılamayıp kaybolanlar.
İlk özel galeri 1950 yılında açılıyor.
Maya Sanat Galerisi.
Maya. Yani ondan önce böyle bir müzecilik anlayışı falan filan da yok. Hep çaba var. Hep devlet destekli bir şeyle ama cılız. Tanpınar bile bir sürü yazısında diyor. Ya şu Cumhuriyet kurulduğu günden beri hiç değilse bir tane uluslararası bir tablo satın alsaydık şimdiye işte 40-50 şeylik bir küçük müzemiz olurdu diyor. Yani böyle bir anlayış toplamak mesela müzeye resimler.
Hı.
Şimdi yok olmadığı bir dönemden bahsediyoruz. Muhtemelen hayali de şu. Modada oturuyor işte, ölecek birkaç yıl sonra ne olacak o?
Ne olacak tablolar?
Atılacak, ne olacak? Belki bir şans eseri bir sahafın eline geçerse kurtardık kurtardık. Yani çoğu çöp olacak tabii. Çok az sayıda şey var. Şimdi mesela yazar arkadaşlarımın en büyük derdi kitaplıklarını ne yapacaklar? Hadi kitaplıklardan vazgeçtik. Kendi arşivi oluyor insanın. Mektuplar, günlükler, bilmem neler. Çoluk çocuğa dert. Kolay bir şey değil onları muhafaza etmek. Yani çoğu yazarın da öyle çoluğu çocuğu normal orta halli insanlar sonuçta.
Bir de sizin kadar değer vermeyebilir kalan.
Vermeyebilir.
İşte
Diyelim ki vermek istedi.
Hı.
evet.
Ne yapacak?
O kadar zor ki.
O da çok zor.
Doğru.
O yüzden işte büyük organizasyonların, belediye gibi mesela ben ne kadar hoşuma gidiyor. Taksim'in ortaya Sevgi Soysal Kütüphanesi.
Evet.
Ya budur yani. Ben en büyük korku o isim değişir diye oradan çok korkuyorum. Çünkü o bir şey demek. Yani ben buna değer veriyorum.
Şey de yapmak.
Bak çıktı Taksim'e çıkıyorum şeyde metrodan bir çıkıyor hop orada aslanlar gibi duruyor. Ya anlatabiliyor muyum?
Aynen.
Yani yazar evleri, arşivlerinin şey yapılması, biz Boğaziçi'nde bunları yapmaya çalıştık bir parça ama neyse o ayrı bir hikaye. Başka bir şey diyordunuz siz. Evet.
Başka var mıydı sevgili arkadaşlar? Şöyle bakıyorum.
Bununla bağlantılı ben bir şey söyleyeyim. Yani bu rate damgalanmış bir kişi aslında, rate damgası ve rate sözcüğü orada hep italik yazılmış. Şimdi buna rağmen bunu çok dert etmeyen bir kimliği var sanırım şeyin. Ve bunu Konuşurken de hep şeyden örnekler veriyor mesela. Çallı da bir sergisi olmamış hayat ömrü bütünlüğünde. Ya da Nazmi Ziya o da ilk başta sıkıntılar yaşamış.
Nazmi Ziya. Çok.
Yani bu ressamların ortak kaderi de burada sergilenmiş ve bu aslında şey de Aliye de ona bir şey söylüyor. O da çok anlamlı. Sofistike diyor mesela. Yine de böyle bir çabası yok sanki, değil mi şeyin resminin anlatma konusunda. Tamam, resim sanatına, resme odaklanıyor ama kendi resmiyle ilgili bir şey yok. Yani bunu biraz...
Yapmaktan hoşlanıyor.
Evet.
Resim çizmeye başladığı an her şeyi unutuyor. Benim bütün çıkışım o diyor. Yani hani biraz mutlu gözüküyorsa aslında, bütün bunları daha az dert ediyor gibi gözüküyorsa bundan dolayı bir de biliyor ki zaten akademide olamazdı. Anlatıyor akademinin bütün iç dinamiklerini. Zaten olamazdı ama önemli olan yapma anı. Zaten o Çallı da öyle bir adam aslında. Hepsinde öyle bir taraf var ama bir taraftan da bilinmek, işte adının duyulması ki Çallı tabii çok parlak dönemleri var Çallı'nın, bayağı Atatürk'te buna fıkralar var. Bir sürü, ben koymadım hepsini ama yani o kadar çok anekdot var ki aralarında çok tatlı diyaloglar var.
Bir şeyler var ama yine.
O bir dönemin tabii yansıması ama biz 1967'deyiz. Şimdiki gibi bir resim piyasası, resim alıcıları, galeriler, sergi, öyle bir şey yok. Yani olmadığı bir dönemi düşünelim. Yani o yüzden de onun o burukluğu, hani yarım kalmışlığı aslında bütün ressamlar için üç aşağı beş yukarı aynı yani.
Başka var mı sevgili arkadaşlar?
Evet.
Ben bir şey söyleyeyim siz anlatın. Evet, benim aslında kitabı okuduktan sonra çok fazla sorum vardı ama sizin kitapla ilgili çok podcast'inizi dinledim. O yüzden de aslında hepsini cevaplamış oldum. Şu an aklım, yani dinlerken aklıma gelen bir şey oldu. Şimdi Vasıf kendi hayatını anlatırken aslında biraz da böyle ortalama bir ressam. Çok başarılı olmadığını bilen biri olarak anlatıyor ve kendini överken bence çok mesafeli duruyor. Yani kendini övemiyor bile yani. İyi olduğu şeylerde bile. Ama hayatının son döneminde onun yaptığı işe saygı duyan ve onunla konuşmak isteyen biri çıkıp geliyor ve bence hayatının o çok heyecanlı bir zamanı oluyor. Yani şeyi soracağım size. Sizce Vasıf mutlu bir şekilde ölüyor mu? Yani ne hissediyor? Ölürken ne hissediyor olabilir?
O kadarını söylemeyeyim. Onları siz hayal edeceksiniz.
Her şeyi anlattığına göre değil mi?
Ama aleti duyacaksınız dedim. Hiç gerisi gelmedi sorunu. Nasıl duyacağız, ne zaman duyacağız?
Yeni bir kitap geliyor.
Kitap bekliyoruz hocam artık üzere.
<laughs> Biz öyle düşünüyoruz.
Ama ne?
Evet, biz de öyle düşündük.
Büyüsünü bozmak istemedik.
Ama ne? Nasıl duyacağız?
Sıkıştırmayalım.
Yönetmen de söyleşi.
Evet, şu anda gerçekten merak
Belki de Vasıf'la olan,
Söyleşiler belki.
uyandırıcı oldu.
hayır belki de Vasıf'la olan ilişkisini bir de onun ağzından dinleyeceğiz.
Teyip.
Evet, bir de onun ağzından dinleyeceğiz.
Değil mi? Bir de onun ağzından.
Ama niye dinleyeceğiz, nasıl dinleyeceğiz? Küçücük söyleyeyim. Bundan bir iki sene iki yaz önce bir gün Feride Çiçekoğlu aradı beni. Çok severim ki birbirimizi çok severiz. Dedi ki işte İş Bankası'nın müzesi açılıyor Beyoğlu'nda. İşte orayla ilgili bir kitap projesi düşünüyoruz falan filan mimar arkadaşlarla. O binayı yapan mimarlar var. Bir tanesi de yazar zaten, Ertuğ Uçar. Diğeri mimar Mehmet. Vasıf'ın bütün arkadaşları orada olacak dedi.
Aa.
Yani Feride de çok oyunbazdır. Dedi ki öyle bir kitap yapalım, içinde bu Vasıf'la ilgili bir şeyler olsun falan filan. Tamam dedim ben de. İyi fikir. Yani gayet hoş olur. Yani Vasıf'ın devam. Onlar da mimarlar da çok sevmişler okuyup falan. Ondan sonra başladık çalışmaya. O yaz kötü de bir yazdı benim için. Sadece onu yazabiliyorum. Ve bir karışık bir kitap tasarladık. O olmadı ama. Yani başka bir nedenlerden dolayı olmadı ama sonrasında bir ortak kitaba dönüştü.
Hı.
Bu ortak kitap bir oyun gibi aslında. Bana bir kutu geliyor. Kitap öyle başlıyor. Ve bu kutu yayın evine gönderilmiş. Üzerinde H harfi var sadece, açıyorum. İçinden bir günlük çıkıyor, bir çizim defteri çıkıyor, bir anahtar, bir şeyler, böyle bir gizemler. Günlüğü bir okuyorum. Halit Bey'in 1967 yılında bu Vasıf'la görüşmeye başlar başlamaz tuttuğu defter. Çünkü Halit Bey, Vasıf Bey'den etkileniyor ve ben de defter tutayım o zaman diye başlıyor. Ve bir yandan da Vasıf'ın anlattığı yerleri hep geziyor. Ama bir yandan da onun hayatını da öğreniyoruz. Halit'in kim olduğunu öğreniyoruz. Niye gelmiş oraya? Bir gazeteci ama ne?
Evet, evet.
Ve bir yandan da 1967 İstanbul'unu görüyoruz. 6. filo geliyor, protestolar, bilmem neler, şu bu falan.
<laughs> Çok güzelmiş.
Ve ben de başına diyorum ki, ya bir Halit orada F diye her şeyi anlatıyorum. F diye
<laughs>
kısaltması olan, eskiden hiç anlatmazdım. Şimdi hep her şeyi anlatıyorum. Niye?
Vasıf'tan etkilendim.
Yarına çıkacağımız belli değil artık. Yaşımız ilerledi. O yüzden bari anlatayım da sizde kalsın. F diye kısaltması olan genç bir mimar kızla tanışıyor Halit orada.
Hmm.
O da ODTÜ'de okuyacak. Daha başlamamış falan. Tarihlere bakıyorum. Feride bu ya. Yani aynı tarih, o da mimar, o da bilmem ne.
<laughs> Çok güzelmiş.
Diyorum sen bana bir numara hazırladınız belli ki. Ben diyorum şu anda kafam çok bozuk, bambaşka bir kitap çalışıyorum. Al sen ne halin varsa gör deyip ben kutuyu Feride'ye gönderiyorum. Benim bölüm Halit'in bölümü de bitiyor.
Sonra Feride Hanım'da devam.
Sonra Halit'in bölümünü okuyoruz, ölümünü okuyoruz Vasıf'ın. Her şeyi okuyoruz.
Aa, tamam. Benim cevabım
Cevabınızı aldınız mı?
Ondan sonra bitiriyoruz. Ertuğ Uçar İstanbul sokaklarında gezdi ve sırf bu kitap için çizimleri yaptı. Ama sanki o kitabın içindeki bir başka kadın karakterimiz var yine, mimar, onu o çizmiş gibi falan. Başka bir aşk hikayesi var orada, anlatmayacağım. Ondan sonra Feride'nin bölümü başlıyor. O F ben değilim ama F diye başlayıp şu diye başlayıp başka bir hikaye, kendi hikayesini de anlatıyor.
<laughs>
ODTÜ yılları, sonraki Amerika'ya gidişi, işte hapishane yılları, bilmem ne, Gezi'de tekrar karşılaşmaları o kadınla. Ondan sonra onun bölümü de bitiyor. Sonra biz Feride ile karşılıklı bir söyleşimiz var beraber. Ne şimdi bu? Ne yapalım biz bunu? Yayınlatalım bari falan gibi tadında bir söyleşi. Yani insanı, okuru böyle kontrpiyede bırakan, yani gerçek miydi bu? Çünkü Feride'nin anlattıkları, Feride Feride Çiçekoğlu olarak anlatıyor. Halit de Halit Beyciğim olarak orada. Sonuçta ikisi böyle deneysel bir şey oldu. Bunu şimdi yayınlanmasını bekliyoruz. Herhalde Ocak-Şubat gibi.
O zaman bir sonraki söyleşimiz Feride Hanım ve Murat Bey'le. <laughs> Sözünü aldık, bilmiyorum.
Olabilir.
Hocam ne dersiniz?
Olabilir, tamam. Bayıla bayıla yaparız ya.
<laughs> Bir yerde söyleşinizde şey demişsiniz. Ben aslında resim tarihi yazmak istemiyorum. Yani benim amacım Vasıf'ın yolculuğunu
Tabii.
Şu şey
anlatmak. Ben açıkçası yani sizin adınıza konuşmuş oluyorum ama katılacağınızı tahmin ediyorum. Yani bir yazarın belgesel roman ve resim üzerinden belgesel roman yazmasının herhalde en büyük dileği şey olsa gerek, bu konuda merak uyandırmak. Yani çünkü biz resim tarihini gerçekten bilmiyoruz. Yani ben kendi adıma onu söyleyeyim. Ben kitabı okumaya başladıktan sonra o kadar çok şey araştırdım ki, yani yazarın kendisi araştırmıyor, <laughs> bir de bizi de araştırmaya sevk ediyor. Bu çok değerli bir şey. Şeyi çok merak ediyorum. Acaba öyle bir şey olabilir mi? Aslında az önce anlattığınız hikaye çok da benziyor ona. Yani o dönem yaşayan, burada isimleri geçenler üzerinden sergi ama aynı zamanda bu Midjourney ile yaptığınız resimlerin de yer aldığı bir sergi ne güzel olurdu öyle.
Olur. İleride belki birileri, yenileri yapabilir.
Hatta sizinle geçsek o sergileri. <laughs>
Evet, olabilir tabii. Yani ne bileyim, İbis Tangali'den bahsediyoruz mesela. Şimdi İbis Tangali'nin resimlerini de görmek lazım.
Evet.
Onun hikayesi çünkü çok dramatik. Orada küçücük geçiyor.
Evet.
Çünkü konumuz o değil. Yani onun içinden Aliye Vergi apayrı bir hikaye. Bu yarışma apayrı, aslında bayağı geniş kapsamlı bir çalışma yapılabilir ama ben yapacağımı zannetmiyorum. Çünkü yani başka şeyler yapmak şu anda heyecan veriyor. Ama o birileri yapsa güzel olur tabii.
Para olsaydı ben yapardım.
Yani buna hani şey baskı deniyor ya böyle, ne deniyor ona?
<laughs> Yok.
Çalışılmış, notlanmış baskı oluyor ya kitapların.
Ha, evet.
Yani burada bir şeyden bahsediliyor ama bu nedir, gerçekte nedir falan diye. İyi olur tabii, çok hoş olur ama ben herhalde onu yapmam şu sıralar. Onun yerine başka bir şey yaptık.
Buradan yetkililere sesleniyoruz.
Şimdi oradan oraya geçeceğim. Resim bitmedi, resimle ilişkimiz. Bu kitaba geçmediniz siz ama kıyamet sonrasında hikayesine küçücük söyleyeyim.
Burada geçiyor değil mi? Onun adı sergide geçiyor.
Geçiyor.
Evet, evet, evet.
Geçiyor.
Şimdi ben bunu yazarken bir yandan da onu yazıyordum. Niye? Çünkü o böyle pandemi döneminde bir işte yazın bir yerde böyle zeytin ağacı, meytin ağacı orada otururken bir görüntüyle başladı. Kısa kısa böyle metinler oluşmaya başladı. Böyle tuhaf bir dünya. Sonra baktım bu ilerliyor. İlerlesin dedim. Yani bir tarafta çok planlanmış, bayağı çalışılmış bir kitap yazıyorum. Bir tarafta ise tamamen serbest. Ertesi gün ne yazacağım hiç belli değil. Yazdım yazdım. Ondan sonra bitti o. Ve bir yandan da kıyamet sonrası bir atmosfer bu. Anladık tabii yani yazarken ne yazdığımda farkındayım aslında bir yandan. O dünyada dolaşıyorum falan. Onu bir tarafa koydum. Ve işte o demin anlattığım kötü geçen yaz, Feride'nin araması, ben bir şeyler yapıyorum dedim ya. Aslında o sırada annem Bakırköy'de beyin kanaması geçirdiği için hastaneye kaldırıldı yoğun bakımda. Yoğun bakımda olduğu için her gün 5 dakika gidip görüyorum. Giderken de tabii o kadar yol gittiğim için de ya dönerken ya gitmeden önce saati beklemek için Feshane'de o tarihte büyük bir sergi var. Çok büyük bir sergi var. Bir sürü ressamımız bizim. Hiç tanımıyorum. Çoğunun hiçbirini tanımıyorum. Genç insanlar. Gidiyorum geliyorum o sergiye bakıyorum falan. Sonra bir gün Alper'i de götür. Hadi gel dedim beraber bak falan. Orada 3 tane kadın ressam birbiriyle konuşan resimler yapmışlar böyle. Bir de şey koymuşlar. Kare kod. Kare kodu okutuyorsun, Instagram hesabına bir girdim. Aa, resim dersi verilir falan yazıyor. Benim de kafam böyle gidip geliyor zaten. Ondan sonra ben üniversiteden ayrıldım. İşte annem vefat etti falan filan, böyle şey bir dönem. Karışık bir dönem. Ben dedim resme başlayayım. Zaten yıllardır da yapmak istiyordum. Ve bu ressamları aradım. Üçün iki tanesi bir yerde bana resim dersi vermeye başladılar. Ya, o kadar geri bir öğrenci ki iki öğretmen bir <laughs> öğrenci.
Ya da o kadar iyisiniz ki anca yetiyor.
Yok, ben dedim bana klasik öğretin yani şey, akademiye giren insan nasıl şu bardağı çizebiliyor öyle yani şey değil, öyle soyut modern şeyler değil. Normal ben öğreneyim yani bunu. Çünkü ben şey gibi okuma yazmayı öğrenmek nasıl bir şeydir? Derdini ifade etmek. Ben de bir manzarayı ya da bir insanın resmini çizebilmek isterim. Bu kadar resimle uğraşmışım. Neyse ben onları böyle onlarla çalışırken sağ olsunlar ya biz ortak bir şey yapsak falan filan demeye başladılar. Yapalım dedim, ne yapalım? Vallahi dedim benim böyle bir kitabım var. Daha yayınlanmadı. Ama yayınlatmadım da yani çünkü o yayınlanmış duruyor. Bir okuyun bakalım ne yapacaksınız dedim. Verdim. Ha, okudular. Çok hoşlarına gitti. Biz dediler bir sergi hazırlayalım. Üçümüz resimler yapalım. Bir sergi. Daha önce de başka böyle şeyler yapmışlar çünkü. Ortak çalışan bir kolektif kendilerini öyle düşünüyorlar. Ve hakikaten bu öyküler, şeylerden, bölümlerden yola çıkarak bir dizi sergi yaptılar. Serginin ana eseri triptik 3 parçadan oluşan bir resim. Büyük ama 1.60'a 1.30 falan. Her birinde de Bu kadın figürü var, 3 tane. Onlar apayrı resimler. Bu kapaktaki resim yok. Bu kapaktaki resimde tasarımcının o 3 tane resmin bir araya getirdiği yepyeni bir iş oldu.
Birleşimi.
Sergisiyle birlikte açtık Kasım ayında, Kasım 2024'te açtık. Şimdi yazın Bodrum'da Zai diye bir yer var. Orada açacağız. Ekim ayında Ankara'da Çankaya Belediyesi'nin Zülfü Livaneli Sanat Merkezi'nde açacağız. Ve onlar bir yandan büyütüyorlar şimdi işi. Yeni yere gidip ve böyle bir yandan üreyen bir iş oldu. Yani ressamlar hayatıma gerçek olarak da girdi. Niye? Çünkü Feshane'de o sergiye gittiğim için. Nasıl oluyor? Çünkü Feshane halka açılmış bir sanat alanı.
Evet, çok güzel bir alan.
Yani anlatabiliyor muyum?
Evet.
Mahir Polat'a borçluyuz aslında bu kitabı. Yani böyle bir her şeyin birbirine bağlandığı bir dönem benim için çok özel o yüzden.
Hı hı.
Çok hoş bir şey oldu, çalışma oldu. Bakalım devam edeceğiz. Yani işte Feride ile de o, onlarla da o. Yani ben şeyi seviyorum çünkü o Hayalet Gemi döneminden beri bir arada işi, kolektif iş yapmanın zevki. Bize hep tersi söylenir. Çünkü hani kapitalist sistem biraz öyle. Bunun sahibi kim? Bunun müellifi kim? Anlatabiliyor muyum? Yani bunun telifi kime ait? Yani kim, ne kadar pay sende falan. Ya ondan birazcık kurtulmakta fayda var.
Hı. Gerek.
Yani ortak işler yapmak, bir arada bulunabilmek bence onlar çok değerli. Evet.
Burada bir soru vardı. Sonra isterseniz... Ha, pardon.
Bir ekleyebilir miyim?
Ha.
Tabii.
Hocamın öğrencisi olarak son
Ayağa
Estağfurullah.
dönem.
kalktınız.
<laughs> Evet, ben Hamide Doğuş, Murat hocamın eğitimlerine katıldım.
<laughs>
Ve ben bu eğitimde gerçekten şu anda bu sergiden bahsedildiği gibi bir sergiyle başlayan ve bizim bir saattir ve belki saatlerce dinleyeceğimiz şeyler çıktı ortaya, değil mi? Eserler çıktı, kitap çıktı vesaire. Hoca bize ikinci derste şunu dedi. Dedi ki otel ve bıçak temalı bir hikaye yazalım dedi. Önümüzdeki derslerde de bunları birlikte okuyalım. Hocam sağ olsun bize ilk bir buçuk saat kendisi anlatıyor. Daha sonra da bizim yazdıklarımızın üzerinden çok güzel konuşuyoruz. Bir baktım ki otel bıçakla ilgili benim hayatımda ne kadar çok anı varmış. Bir tane yazdım, hocam beğendi sağ olsun. Üzerinde kritik yaptık, arkadaşlarla konuştuk. Şimdi ben sürekli dolaşıyorum. Ya otel bıçak, evet, bunun üzerinde daha bir şeyler yazmam lazım. Benim için otel bıçak şu anda bir kılavuz gibi oldu. Gittiğim yerde şu anda turlarda vesaire oraya girdiğim anda hemen o tema geliyor aklıma ve bununla ilgili ne yazabilirim, ne yapabilirim? Gerçekten bir şeyleri yakaladığınız anda, hocamızın başlarken bir sergiyle başladığı gibi bize verdiği küçücük, küçücük demeyeyim adı, Küçük değil.
Öyle küçük küçük.
Otel Uçak diyor ve 30 arkadaşımız da biz sınıfta hep birlikte o kadar güzel eserler çıkmıştı ki ve o yakın zamanda otel yangınının da olduğu bir dönemdi.
Ya o dönemde değil mi?
Evet ve nasıl güzel hikayeler çıktı ortaya. Dolayısıyla gerçekten ben artık kafamda şu var. Yani benim hocam üçüncü derste de bir resim vermiştiniz bize. Resim üzerinden, bir fotoğraf üzerinden gitmiştik.
Fotoğraf.
İşte sonra işte köpük, evdeki ilk derste de şu, ben tabii ilk derste böyle bayağı bir panikledim.
<laughs>
Ya ne yapacağım Murat Hoca, yani Murat Hoca <laughs> falan. Sonra üçüncü dersten sonra rahatlamaya başladım. İlk derste evdekini işledikten sonra hocam siz dediniz ki bayan karakterini erkek karaktere dönüştürerek oluşturun. Ve ben onun üzerinde 10 gün, ya bir hafta her gün 2 saat çalıştım. Hani acaba hocama beğendirebilir miyim <laughs> diye. Yani ben özetle şunu söylemek istiyorum. Hocamın dersleri çok keyifli. Ben ciddi anlamda bir şeyler kattım hayatıma, bakışıma. Yazma konusunda zaten bir isteğim vardı. Birazcık altyapımda olduğunu düşünüyorum. Murat Hocam'ın katkıları sebebiyle kendisinin huzurunda gerçekten özellikle bugün geldim. Teşekkür etmek istiyorum.
Ben teşekkür ederim. Çok güzel.
Sağ olun.
Teşekkürler katkınız için. Başka var mıydı sevgili arkadaşlar?
Ben de yazma ile ilgili sorabilirim.
Lütfen.